Dünyanın en tehlikeli yerinde sadece en güçlü hayvanlar hayatta kalabilir.
Merhaba, ben geldim.
<gasps> Sen Karlar Kralı Norm olmalısın.
Sanırım bu sana ait.
Bunun hemen ait olduğu müzeye geri gitmesi gerekiyor. Böylece her yüzyılda bir gerçekleşen açılışta kullanılabilir.
Bana güvenebilirsin.
Zor bir görevleri var.
Merak etmeyin, bu iş bende.
Bol aksiyonlu bir görev.
Nasıl gidiyor?
Çekmiyor galiba. Aa, hayır, hayır, hayır. Aman popom.
Ama bu da neresi?
Kesintisiz bir macera.
Aa! Affedersin. Üniversiteye nasıl gidebilirim?
Çalışarak. Beni durdurmayı asla başaramayacaksınız.
Aferin fareler. Demek dostlarını da getirdi. Oraya ondan önce ulaşmalıyız. Ah!
Akıllıca seç.
Ee, pekala, anlaşılan bu biraz yanlış bir seçim oldu.
Karlar Kralı Norm iki. Macera devam ediyor.
Sana bir tavsiye. Acıkırsan sakın çişli kardan yeme.
Yakında sinemalarda.